Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeden min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullah ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip etti. Bugünkü sohbetimizde inşallah Şâb'ul İman isimli hadis kitabımızdan öldükten sonra dirilmek ve neşir, yani toplanmak hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ba's ve neşir farklıdır. Ba's insanların dirilmesine diyoruz. Yani Allahu Teala Hazretleri sur denilen boruya İsrafil Aleyhisselam'ın üfürmesini emredecek ve bununla beraber bütün insanların tamamı, hatta kısas olacak mahlukatın da tamamı dirilecek. Buna biz ba's diyoruz. Öldükten sonra dirilmek. Bir de nüşürdür. Nüşür nedir? Nüşür şeydir. Neşera, yayılmak, bir yerde toplanmak, efendim söylenilen yere, yani ba'stan sonra yürümek ve efendim haşir yerine gelmek, haşrolunmak, toplanılacak yere gelmek. Bu işte neşir, yani neşera yayılmak manasındadır. Öldükten sonra insan diriliyor, dirildikten sonra yürüyor ve haşir denilen mahale gidecek.
İnşallah bugünkü dersimizde bundan bahsedeceğiz. Hac suresi 2. ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnne zelzeletes saati şeyün azim. Muhakkak ki zelzele saati çok büyüktür. Yani burada zelzeleti saatiden kasıt Allahu Teala Hazretlerinin zelzelete saati diye buyurduğu kıyamet vakasıdır. Kıyamet hadisesidir. Yani gerçekten o vaka, çünkü çok şiddetli bir sarsıntı meydana gelecek. Kıyametin kopma şeylerinde, efendim kopma anında, esnasında şiddetli bir sarsıntı meydana gelecek. İşte Allahu Teala Hazretleri bugüne, kıyamet gününe bir ismi de nedir? Zelzelete sa'a dediğimiz sarsıntı, şiddetli sarsıntı, zelzele saati. Tabi bu zelzele dediğimiz zaman bizim anladığımız şekilde böyle çok kısa süren ya da çok efendime söyleyeyim binaları yıkan, bizim indimizde şiddetli zannettiğimiz zelzeleler onun yanında yavru kalır, çok hafif kalır yani. Bu çok şiddetli, çok. Yani bunu tabiri caizse hiçbir rasathane bunun şiddetini ölçemez. O derece şiddetli ve kuvvetli olacak ki düşünelim, dağlar ne olacak? Pamuk gibi olacak. Yani o dağları bile şey yapacak, yani o sarsıntı birbirine çarpıştıracak. Efendim birbirlerini tuz buz edecek koca dağı, ki dağ en sağlam olan şeydir. Yeryüzünde en sağlam olan mahluktur dağ. Hatta Allahu Teala Hazretleri yeryüzünün sabit kalması için onları bir raptiye yaptı. Ve cealna fiha ravasiye. Biz onu ravasiye, yani böyle bir raptiye, bir tutturulacak bir alet yaptık. Yani o nasıl hani efendim bir satıh, bir yüzeyin, bir halının sabit kalması için insan ne yapıyor? Çivi çakıyor, raptiye çakıyor, o sabit kalsın diye. İşte bu dağlar da haddi zatında bunun gibidir yani. Böyle bir raptiyedir aslında. İşte çok şiddetli bir zelzele meydana gelecek. Yevme teravneha tuzhelu küllü murdaatin amma ardaat. Her emzikli kadın Her emzikli kadın çocuğunu bırakır. Yani her emzikli kadın o gün kendi telaşına, kendi haline düşer. Bakın düşünün ki insan mahlukatın arasında evladına en müşfik olan annedir. Baktığımız zaman sadece bu insan için değil, hayvanat için de geçerli, öyle değil mi? Bakıyoruz mesela insan, hayvanat evladına çok düşkün oluyor. Kendi hayatını, kendi canını tehlikeye atıyor. İcabında mesela böyle mağlup edemeyeceği, yenemeyeceği bir hayvan bile olsa o anda aslan kesiliyor. O yavrusunu müdafaa etmek uğruna, korumak uğruna ki bu kadar Allah ona o rahmetinin eseri o hayvanı, o yavrusunu ne yapıyor? Düşünüyor. İşte insan o akil olmadığı halde yavrusunu düşünüyor. O derece haris oluyor, düşkün oluyor. Ki insan akil, Allah ona akıl vermiş, o merhametle beraber daha müzdat, daha ziyade oluyor. Öyle olmasına rağmen yine de ne oluyor? İnsan o günün dehşetinden, o günün şiddetinden bir anda şeyi bırakıyor. Efendim <clears throat> bir anda çocuğunu unutuyor, unutuveriyor yani o günün dehşetinden. Ve tadavu külle zati hamlin hamleha. Her hamile kadın, yüklü kadın yükünü bırakır. Yani çocuğunu o günün şiddetinden düşürür. Ki çocuğu düşürmek hem meşakkatli bir durumdur, hem de insanı şey yapan bir durumdur. Yani mahzun eden, hüzünlendiren bir durumdur ama o günün dehşetinde o çocuğunu düşürecek anne hiç farkında bile olmayacak. Ki anlatıldığına göre yine saçı sakalı simsiyah olan bir gencin o günün dehşetinden saçı sakalı simsiyah olacak. Saçı sakalı simsiyah olacak. Onun için önümüzde böyle şiddetli, böyle zor günler var. Rabbim inşallah bizlere o günlere hazırlanmayı nasip eylesin. Evet.
Tabi burada <clears throat> erade havamililleti lem yada'a ahmalehunne fe izâ bu'ise esqatne tilkel ahmal min fez'i yevmel kıyame. Burada kastolunan zat-ı hamlin dediği, hani hadis-i şerifte de buyruluyor ya, yub'asu kullu abdin ala ma mate aleyh. Her kul öldüğü hal üzere diriltilecek. Bir kadın hamile olarak öldüyse, yüklü öldüyse o şeyiyle beraber, yüküyle beraber dirilecek. O yüküyle beraber dirilmesi hasebiyle o çocuğunu, yani o çocuğu yanında hamile bir şekilde dirilecek. Hamile bir şekilde ölen bir kadın, hamile bir şekilde gömülen bir kadın, hamile bir şekilde ölen bir kadın dirilirken de hamile bir şekilde dirilecek. O şeyin dehşetinden o yükünü düşürecek, o çocuğunu düşürecek. Ahmale ahyan fid dünya eskatnaha yevmel kıyame ahyaen. Eğer ki dünyadayken o bebek diri ise, o bebek diri ise o zaman onu doğuracak. Yani diri bir şekilde çıkacak. Ve la yetekerraru aleyhel mevt. Onun için ölüm tekrar edilmeyecek. Ve in kânetil ahmâlu lem yenfahu fîhâ ruh fid dünya. Dünyadayken kendisine ruh üfürülmediyse, üfürülmeden annesi öldü ve kendisi de öldüyse askatna emvatan. O zaman o ölü olarak şey olacak. Düşecek. Yani ölü bir şekilde düşecek. Yani annenin öldüğü anda eğer ki karındaki çocuk ruh sahibi ise o anne o çocuğu düşürdüğü anda diri olacak. Ama eğer ki şey düştüyse, o anne öldüğü anda çocuğa ruh üflenmediyse o vakitte çocuk ölü olarak düşecek yani. Ölü olarak düşürecek. Ve emvat, yani ölü olacak. Şey yapılmayacak kendisine. Evet. Kema kânet. Li'annel ihya innema huve i'adetul hayati ila men kâne hayyen fe emitu. Yani bilindiği üzere ki insanın şeyi ruh üflenmesiyle beraber dirilecek. Yani ruh sahibi olanlar dirilecek. Ruh sahibi olmayanlar dirilmeyecek. Ama hocam o çocuk canlı değil miydi? Şimdi bakın.
Can ayrıdır, ruh ayrıdır. Can insanın bedeninde şey olan bir emaredir. Efendim ya da hayvanın bedeninde şey olan, diri olduğuna dair olan emaredir. Hayvanda can vardır. Ruh yoktur, ruh sahibi değildir hayvan. Ama o nedir? Canlıdır, hareket ediyor. İşte insana ruh üflenmeden önce de, ruh sahibi olmadan önce de şeydi, efendim can sahibiydi, canı vardı o hayvan gibi. Ama 4 ay geçtikten sonra biliyorsunuz ruh üfleniyor. O anda ne oluyor? O çocuk diri olmuş oluyor. İşte Allah'ın dirilteceği, hesap soracağı ya da hesap sormayacağı çocuk olması hasebiyle onları cennete ne yapacak? Allahu Teala Hazretleri direkt olarak. Tabi bu konuda da ihtilaf var. Bazıları cennete gireceğini söylüyor. Bazıları anne ve babasının haline bakıldığını söyleyen alimler de var. İhtilaflı bir mesele. İnşallah onu başka bir derste ya da zamanı gelince inşallah onu göreceğiz. Şimdi konumuz dağılmasın. Evet. Eskatnâhâ envâten. Evet. <clears throat> Nellem yekun hayatü dünya nasibun felâ nasibun lehu fil hayatil ahire. Yani dünyadayken hayat sahibi değilse ahirette hayat sahibi olamıyor. Onun hayattan nasibi olmuyor. Ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu yine aynı şekilde ba's ve nüşur hakkında buyruluyor ki اَوَلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ. Yani yerleri gökleri yaratan Allahu Teala Hazretleri. Tabi bu Kur'an'ın bu hitapları, bu cevapları genel itibarla baktığımız zaman münkiril ba's, yani öldükten sonra dirilmeyi inkar edenlere Allah bu cevabı veriyor. Müslümanlar bu cevabın muhatabı değil ama tabii ki nedir? Biz bu cevabın muhatabı değiliz ama bu cevapla beraber ne oluyor? Bizim de imandaki yakinimiz artıyor. Yakinimiz artıyor Allah'ın böyle bir cevabıyla. Nedir o cevap? Yerleri gökleri yaratan Allahu Teala Hazretleri onların misli gibi onları mı yaratamayacak? Yani düşünsenize Allahu Teala koca yerleri gökleri bütün gördüğümüz bu mükevvenat dediğimiz dünyanın haricinde olan gezegenleri, galaksileri, yıldızları artık neyse yani onları yaratmış, o kadar büyük şeyleri halk etmiş, yaratmış. Yani küçücük olan insanı mı halk edemeyecek, yaratamayacak? Bu kadar şeyi yaratan insanı yaratmaktan mı aciz kalacak? Diyerekten Allahü Teala Hazretleri Celle Celaluhu cevap veriyor. Bu öldükten sonra dirilmeyi inkar edenlere. Evet.
<clears throat> Evelem yerav ennellezî halakas semâvâti vel ard. Yani <clears throat> onlar görmüyorlar mı ki yerleri gökleri Allahu Teala yarattı. Velem ya'ye bi halqihinne bi kadirin ala en yuhyiyel mevte. Yani bunları yaratırken acziyet içine düşmeyen Allahu Zülcelal Hazretleri, bunları yaratırken acziyet içine düşmeyen Allahu Zülcelal Hazretleri insanı yaratmaktan ya da insanı yarattıktan sonra diriltmekten mi aciz kalacak? Bundan mı aciz kalacak? Bela innehu ala kulli şeyin kadir. Bela, evet, Allah aciz kalmaz, halk edecek onları en yuhyiyel mevte, yani o ölüleri diriltmeyecek mi soruyor sonra bela, evet diriltecek. Yani bu kadar şeyi yaratan o ölüleri diriltmeye kadir değil mi? Bela, evet kadir, gücü yeter. İnnehu ala kulli şeyin kadir. O Allahu Azimüşşan ki her şeye gücü, kuvveti yetendir. Evet, burada tabii şey hakkında yine Mekke müşrikleri Allahu Teala Hazretlerinin öldükten sonra diriltmeyi inkar ediyorlardı ve şöyle diyorlardı. Kale, o Mekke müşrikleri dediler ki men yuhyil izame ve hiye ramim. Yani o kemikleri böyle, tabii insan değil hayvanın kemiklerini şey yapıyordu ama insandan teşbih ederek kemikleri tutuyorlardı, böyle ufalıyorlardı, eziyorlardı elleriyle. Diyorlardı ki Allahu Teala Hazretleri bu kemikler böyle un gibi un ufak olduktan sonra mı, yani çürüyor, un ufak oluyor, İcabında kabre bakıyorsunuz hiçbir şey kalmıyor. Allahu Teala Hazretleri bunları mı diriltecek? Yok olan şeyi nasıl diriltecek gibi böyle şey yapıyorlar. İnkar ediyorlar. Yani inkar yönüne gidiyor. Allah cevap veriyor. Kul yuhyihellezî, Allahu Teala onları diriltecek. O ramim olan tuttuğunuz o çürümüş kemikleri diriltecek. Enşâhâ evvele merra. İlk inşa ettiği gibi inşa edecek. İlk inşa ettiğinde nasıl çıkıyor, doğuyor insan? Nasıl şey yapıyor? Efendime söyleyeyim. Sapasağlam, efendim bütün şeyleri, azaları, uzuvları salimen bir şekilde çıkıyor. İşte aynı şekilde o kabirlerinden de ne olacak? İnsan aynı şekilde çıkacak. İnsanın annenin karnında bekleme hususuyla toprakta, kabirde beklemek arasında benzerlik vardır.
Yani insan doğmadan önce bir nutfe, bir sıvı oluyor, bir meni oluyor. O meni ana rahmine ekiliyor bir nevi, ekiliyor yani şey gibi. Efendim tohumun ekilmesi gibi, toprağa atılması gibi Allahu Teala Hazretlerine buyuruyor. Nisaukum harsul lekum fe'ti harsakum enna şi'tum. Kadınlar sizin tarlalarınızdır. Onlara dilediğiniz şekilde yaklaşınız. Tarlalarınız, yani tarladan kasıt nedir? Teşbihtir burada. Tohumu erkek atıyor, tarlaya atıyor, annenin rahmine atıyor o tohumu. Orada bekliyor bir müddet, gelişiyor, şey yapıyor. Ondan sonra 9 ay 10 gün sonunda dünyaya geliyor. Hani böyle bir haleti oluyor, hal oluyor. Aynı şekilde insan ölüyor. Öldükten sonra kefene konulup toprağa konuluyor, orada bekliyor. Tıpkı annenin karnında beklediği şekilde. O da bir tohum. İnsan da o bedeni de bir tohum gibi konuluyor tekrardan. Ondan sonra efendim o tohumdan Allahu Teala Hazretleri kalkın bakalım denildiği zaman Allah kalkma emrini verdiği andan itibaren bütün mahlukat ne olacak? Kalkacaklar. Evet. <clears throat> Ve huve bikulli halkin alim. O bütün mahlukatını biliyor. Alimdir, yani bütün mahlukatını bilicidir. Fecalen neşetel ula delilen ala cevazin neşetel ahire. Yani ilk inşası sonradan inşasına ne oluyor? Bir nevi şey olmuş oluyor. İlk inşası yani insanı yoktan var edişi sonradan yaratacağının delili olmuş oluyor. İnsanı nasıl ilk yaratıyor anne karnında, ana rahminde, ondan sonra dirilteceğinin delili olmuş oluyor bu. Evet. لِأَنَّهَا فِي مَعْنَاهَا ثُمَّ قَالَ اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الشَّجَرِ ahdar. O Allahu Teala şeceri ahdardan kılıyor. Ne? Neyi? Naran, ateşi. Şeceri ahdar dediğimiz yani yeşil ağaçtan Allahu Azimüşşan ne kılıyor? Ateş kılıyor. Bu ifar ağacı var. İfar. İfar denilen ağaç vardır. Kibritin o başları, o kırmızı olan, hani çakıldığı zaman ateş alıyor ya, alev alıyor ya, o kibrit şeyle beraber bitişiyor. Kağıdı var o. O başındaki işte o ahtarinaran yeşil bir ağaçtan yapılan bir şeydir. İfar ağacıdır o. Allahu Teala ondan ateş çıkarıyor.
Ahder. Feiza entum minhu tuqidun. Siz bir de o ateşten ne yapıyorsunuz? Tutuşturuyorsunuz. Yani yaş olan bir şeyi yakıyor Allah. Yaş olan bir şeyden ateş çıkarıyor. Bu nedir? Adete muhaliftir. Şimdi bu kadar, yani Allahu Teala Hazretleri burada kulları aslında bir nevi tefekküre davet ediyor. Yani bu kadar olasılığı olma ihtimali zor olan şeyler var. Yerlerin, göklerin yaratılması, işte bu ağacın, yeşil ağaçtan ateşin çıkarılması vesaire, bunun gibi birçok yani müşkil olması, yani müşkil, zor olan şeyler. Yani insan için, Allah için değil. İnsan düşündüğü zaman ya bu yerler gökler nasıl yaratıldı, nasıl şey oldu diyerekten insan böyle bunları tefekkür ederek, düşünerek bu kadar zor şeyleri Allah yaratmış, halk etmiş. İnsan tutuyor Allah'ın efendim bu kadar zor şeyleri yaratmasına şey yaparaktan, düşünmeyerekten insan öldükten sonra nasıl dirilecek, efendime söyleyeyim insan nasıl dirilecek falan filan gibi böyle boş boş şeylerle akıl düşüklüğü yapıyor yani. Aklı ermiyor, aklı almıyor. Halbuki akıl alınmayacak çok şey var işte. Bakın feyzâ entum minhu fecale zuhurun nar ala harriha yebis ve yebisuha mineşşeceril ahdar. Yani o ateşi Allah yaştan çıkarıyor. Yaştan kuru şey yapıyor, ateş yakıyor. Ve rutubetun delilen ala cevazin halkı hayati min rammetil beliyeti vel izamin nahirati. Yani bakın burada işte yine musannif diyor. Yani burada yaş olan bir şeyden kuru olan ateş çıkıyor. Bu elbette ki daha şeydir yani insanın bunu Allah nasıl yapıyor ya, böyle nasıl şey yapıyor gibi insanın düşünmesi, tefekkür etmesi gerekirken böyle bir zor bir olayı vücuda gelmesi, adam bunu görmüyor, insan tutuyor efendim insanı nasıl diriltecek gibi şey yapıyor. Kad nebbehallahu azze ve celle gayri ayetin min kitabi ala ihya'il mevte bil ard. Yani evet, Allahu Teala Hazretleri min kitab ala ihya'il bil ard tekunu hayyetun tunbitu ve tunmi'u ve tutmiru thumme temutu fetasiru lealla tunbitu. Yani öyle ki insan hakikaten düşünmek gerekirse Allahu Teala Hazretleri ağaçları ölü gibi yapıyor. Sonbaharda bakıyorsun ki ağaca bir bakıyorsun, o hayat emaresi yok ağaçta.
Yani ölü gibi. Ölü gibi şey yapıyor. Efendim insan ağaçlar ölü mesabesinde oluyor. İnsan duruyor, düşünüyor. Allah Allah diyor, bu öldü mü? Bakıyorsun yaprakları yok, şeyleri yok. Yani ölmüş. Ölmüş gibi. Sonra ilkbahar geliyor. Bir bakıyorsun ki kımıldanmaya başlıyor, kıpırdamaya başlıyor o şey. Efendim ağaçlar bir anda bakıyorsun ilk önce filiz çıkarıveriyor o ağacın şeyinden, kökünden bir şey, dallarından böyle filiz çıkıyor. Dallarından budaklanmaya başlıyor. Diyorsun ki işte şimdi canlanıyor bu. Yani Allahu Teala Hazretleri baktığımız zaman gerçekten haddi zatında her sonbaharda bir ölümü gerçekleştiriyor. Yani bitki örtüsünü Allahu Teala Hazretleri her sonbaharda öldürüyor. Her ilkbaharda da o öldürmüş olduğu bitki örtüsünü diriltiyor. Burada insanın düşünerek, tefekkür ederek gerçekten çok şey yapması gerekiyor. Yani senelerdir mesela insan ömrü hayatında kaç bahar görmüştür belki, öyle değil mi? 50 yaşında olanlar var, 60 yaşında olanlar var. Şimdi bu insanlar bunu görüyor ve Allah bunu her baharda diriltiyor, her sonbaharda öldürüyor. Bu da ona benziyor. Ve huve failul hayatiha ve mevtiha ve sümme hayatuha fe izâ kadere alâ lem yucisu yumitul insanu ve yesubul maanil hayat sümme yu'iduha ilahi ve celuhu kemâ kân. Yani Allah her baharda bunu yapıyor da insanı öldürecek, efendim belirli bir miktar toprakta bekletecek, sonra onu çıkartacak. Yani bu mu insana şey geliyor? Efendim tahaccüp edici geliyor. İnsan buna mı şaşırıyor yani? İnsan nasıl dirilecek? O Allah neleri diriltiyor? Ne mucizeleri, ne şeyleri var Allahu Teala. Bu insan yani gören, insaf sahibi bir insan yani öldükten sonra ölüyü diriltmek neymiş ki? Yani. Ve yine Allahu Teala Hazretleri nebbihna ala ihya'in nutfetilleti hiye meytetun. Bizleri nutfeden haber veriyor ve bizleri uyandırıyor Allahu Teala. Ve halakal hayvana minha ala kudreti ala ihya'il mevte fekal. Hayvanatı da bu vesileyle yaratıyor. Yani döllenme yoluyla yaratılıyor. Sadece insan değil, mahlukatın tamamını, yani yumurta şeyi olanlar var, onlar hariç, ama baktığımız zaman birçok şeyi, mahlukatı döllenme yoluyla halk ediyor, yaratıyor yani. İnsan da bunlardan bir tanesi. Bakın Allah Şöyle buyuruyor. Elem nahlukum mimma mehin. Sizi zayıf bir sudan yaratmadık mı? Mehin zayıf bir su demektir. Yani zayıflık nedir? Basit. Efendime söyleyeyim düşük, yani son derece şey olan, az olan, zayıf. Böyle çok değil, zayıf bir su. Efendim fecealnahu fi kararin mekin. Ondan sonra sizi orada kararın yani bir mekanda karar kıldırıyoruz. Fecealna kılıyoruz hü onu fi kararin mekin bir mekanda karar kılıyor. Neresi? Ana rahmi. Ana rahminde karar kılıyor. Ondan sonra ila kaderin malum, belirli bir şeye kadar, takdir olunan bir vakte kadar, kaderin malum belirli, işte bu nedir? 9 ay 10 gündür. 9 ay 10 gün. Daha kısa olabiliyor. Daha uzun da olabiliyor ama ekseriyetle baktığımız zaman, genel itibara baktığımız zaman 9 ay 10 gün beklemiş oluyor. Fekaderna ve takdir ettik. Yani fekaderna takdir ettik. Yani onun dünyaya gelmesini şey yaptık. Efendim takdir ettik. Orada bekledi. O kararı mekin denilen ana rahminde, karnında bekledi. Ondan sonra fekaderna dünyaya gelmiş oldu. Feniyamel kadirun ve biz feniyamel kadirun ne güzel takdir edicilerdir. Yani o şeydir. Allahu Teala Hazretleri ve onun bildirdiği kimseler, o işi yapmayı teşebbüs eden, efendime söyleyeyim o ruhu üflemeyi, görevini, vazifesini yapanlar ne güzel takdir edicilerdir diyerekten Allahu Teala Hazretleri burada ne yapıyor? İnsanı düşünmeye davet ediyor, tefekküre davet ediyor. Allahümme erinel hakka hakkan ve tibauha ve erinel batile batilen feştinabuha. Allah'ım bize hakkı hak olarak göster, hakka tabi olmayı nasip eyle. Batılı batıl olarak göster, batıldan da sakınmayı nasip eyle. Allah'ım konuştuklarımızda bizleri amil eyle, hayatımıza geçirmeyi nasip eyle. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.